AKP iktidarına verdiği destek ve Erdoğan'a aşırı sevgisiyle bilinen Hakan Ural, Z kuşağı olarak bilinen 1996-2015 doğumlu olanları hedef aldı. Z kuşağının oy kullanmaması gerektiğini savundu. Hakan Ural, Z kuşağı eski siyasetçileri ne kadar tanıyor başlığıyla yapılan bir sokak röportajını değerlendirdi. Şu açıklamaları yaptı. Ülkede siyasetle bir alakan yok. Ülkenin geçmişini bilmiyorsun. Bugün bu ülkede ne olduğunu bilmiyorsun. Bu ülkenin nelerle mücadele ettiğini bilmiyorsun. İdeolojik olarak olgunlaşmış düşüncen ve fikrin yok ama oy atıyorsun. Belirleyicisin. Çok üzücü ve ürkütücü değil mi bu? Ben rica ediyorum gerçekten. Oy kullanmamaları lazım bence. Beyefendi, Z kuşağı zaten her şeyin farkında. Bunu bildiğiniz için oy kullanmalarını istemiyorsunuz. Hakan Ural'ın bu yorumu ile ilgili siz neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarınızı yazınız. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız.